He. 10 milyon ne olsa ne yaparsın? Bak bir kere söyleyeyim baştan. Köye ev yok, Şahin de yok. Köye ev yok, Şahin yok. Evet. Ee, o zaman zorlanıyorum ben ama neyse. Şimdi buralardan bir tane dubleks ev alırım o zaman. Tamam evet. evet. mı? Çocukların odası Ay falan güzel. üst katta olur. Ondan sonra Bir de o otobanda arkandan gelen balina kası böyle şeyli floresanlı hmm. arabalar var ya böyle BMW'nin, BMW'nin, o Mercedes'in büyüklerinden. Onlardan alırım bir tane de. Eee? Ee, Bitti para. Nasıl hatta, Nasıl bitti ya? Hatta yetmez bile. Ne diyorsun ya? E burada evler ne kadar bilmiyor musun? Allah hiç bakmadım para almayınca. Şey? Vay be ne biçim almış artık. O zaman evi mi şey yapsak? Ha, dubleks ben yapmasak. dubleks. Ha ben istiyorum dubleksi. Dubleks, e. dubleks istiyorum. O zaman ne yap? Arabayı mı küçülsek? Hani yani, ben, evet bence de. Toyota Moyota mı? Bu para bizde var mı? Yok. E o zaman bu parayı yap bir 25, 30, 35 kafamıza göre bir hayal kuralım. Yani Aa. olmayan paradan niye tasarruf ediyorsun sen? Bir de bana vizyonsuz diyorsun ya